Sevgili dinleyiciler, telefonlarımızı Bingöl'e uzatıyoruz. Bingöl Üniversitesi Rektörü Sayın İbrahim Çapak telefon attığımızda. Sayın Çapak merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim, üniversite tercih süreci hakkında konuşalım istiyoruz. Üniversite öğrencileri bir yıl boyunca emeklerinin karşılığını üniversite sınavının sonuçlarına göre aldılar ve tercih zamanı geldi çattı. Hala devam ediyor tercihler. Bingöl Üniversitesi'ni nasıl anlatırız? Üniversiteyi tercih edecek öğrencilere sizi dinliyoruz.
Tabii her şeyden önce biz öğrencilerimize başarılar diliyoruz. Çok zorlu bir süreç geride bıraktılar. Çok çalıştılar. Neticede artık işin sonuna geldiler ve tercih dönemi. Bu tercih döneminde de biz elbette öğrencilerimizin gönlüne göre güzel programlar, güzel fakülteler, güzel şehirler tercih etmelerini arzu ediyoruz. Bu noktada üniversitemizin de şehrimizin de bu güzel şehirler arasında, güzel üniversiteler arasında yer aldığını düşünüyoruz. Üniversitemizi tanımalarını arzu ediyoruz. Şehri tanımalarını arzu ediyoruz. Eğer tanırlarsa bir şekilde üniversitemizde eğitim hayatlarını devam edeceklerini düşünüyoruz. Bingöl'ü de seveceklerini düşünüyoruz. Çünkü Bingöl sadece Bingöl olarak yok. Lokasyonu çok güzel olduğu için Bingöl Erzurum'la var, Diyarbakır'la var, Elazığ'la var, Muş'la var. Yani komşu illerle beraber var. Ve her komşu ile ortalama 1 saat, 1,5 saatte ulaşma imkanı var. İşte mesela Erzurum'a 1,5 saatte gidebiliyoruz. Diyarbakır'a 1,5 saate gidebiliyoruz. Elazığ ve Muş'a 1 saate gidebiliyoruz. Bitlis ve Malatya'yı hesaba kattığımızda, hatta Mardin'i hesaba kattığımızda 2,5 saate buralara gidilebiliyor. O açıdan Bingöl şehir olarak güzel olmanın yanı sıra komşu illere de çok rahat ulaşım sağlayan ve çok rahat gidilebilen bir yer. Aynı zamanda İstanbul'dan işte uçakla 1,5 saat, Ankara'dan 1 saat ulaşım açısından da sorun yok. Üniversite çok güzel ve şehrin içerisinde yemyeşil altyapısını hazırlamış, tamamlamış güzel bir üniversite.
Evet efendim, tabii Bingöl Üniversitesi'ni tercih edecek öğrenciler hangi kazanımlarla mezun olacak peki? Kaç fakültemiz var? Kaç yüksekokul var?
Bizim 10 tane fakültemiz var. Bir fakültemiz daha çok yeni. Yakın zamanda Cumhurbaşkanımızın kararıyla çıkmış oldu. Fizik Tedavi Fakültesi. Türkiye'nin ilk fakültelerinde fizik tedavi programları birçok yerde var ama fakülte olarak yok. İnşallah bu fakültemizin yanına bir de fizik tedavi hastanesi kurmayı düşünüyoruz. Dolayısıyla bölgesel kalkınma anlamında bizim ikinci bir çıkışımız olacak. Birinci çıkışımız misyon farklılaşması, bölgesel kalkınma ve misyon farklılaşması bağlamındaydı. Bu noktada da hem Strateji Bütçe Başkanlığı hem de YÖK Başkanlığı tarafından destekleniyorduk. Epey de yapılan çalışmalarımız var. Hatta bununla ilgili Türkiye'nin ilk merkezini kurduk. Bingöl Üniversitesi Koordinatörlüğü'nde Atatürk Üniversitesi ve Gebze Teknik Üniversitesi ile birlikte bir merkez kurulmuş oldu. Dolayısıyla paydaşlarımız da güçlü. Atatürk Üniversitesi Araştırma Üniversitesi, işte 50 yıllık 60 yıllık bir geçmiş var. Gebze Teknik Üniversitesi yine Araştırma Üniversitesi Marmara'nın göbeğinde. Bu üniversitelerimizle de biz çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Bunun yanı sıra işte Spor Bilimleri Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi, Diş Hekimliği Fakültesi, İlahiyat Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi, Ziraat ve Veteriner Fakülteleri gibi etkili fakültelerimiz var. Toplamda fakülte sayısı 10. 6 tane meslek yüksek okulumuz var. Bunun bir tanesini yine bölgesel kalkınma bağlamında kurmuştuk. Tarım Gıda ve Hayvancılık Meslek Yüksekokulu. Bu meslek yüksekokulu'nun bazı programları Bingöl'de kurulan SÜTAŞ'la da birlikte çalışıyor. Belli programlara işte dereceyle gelen öğrencilerimize SÜTAŞ aynı zamanda burs veriyor. İşbirliği var. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokullarımız var. Bir tane Bingöl merkezde, bir diğeri Solhan ilçemizde. İkisi de doluluk oranı %100, çok güzel programlar. Genç ilçemizde yine meslek yüksekokulumuz var. Enstitülerimiz var. 5 tane enstitümüz var. Bunun bir iki tanesi istisnai, çok fazla olmayan bir tanesi mesela Türkiye'nin ilk enstitüsüdür. Kıraat alanı ile ilgili özellikle de ilahiyat, İslami ilimler tercih edenler için çok destekleyici lisansüstü programlar yapan bir enstitü. Aynı zamanda kıraat merkezimiz var. Yine de Türkiye'nin ilk merkezi. Arıcılıkla ilgili yoğun çalışmalarımız var. Özellikle bu alanlarda çalışacak arkadaşlara belki Türkiye'nin ilk yüksek lisans doktora programı arıcılıkla ilgili Bingöl Üniversitesi'nde. 102 bin bursiyerlerimiz var bu noktada yine arıcılıkla ilgili alanlarda. Dolayısıyla gelen öğrencilerimiz üniversitede nitelikli bir ortam bulacaklar. Çünkü bizim derdimiz çok öğrenci hantal bir üniversiteden ziyade memnun olacak öğrenci ve aynı zamanda nitelikli bir üniversite. Bu açıdan mümkün olduğu kadar hassasiyet üzerinde duruyoruz. Tabii ki akademisyenlerin yapacağı çok şey var, üniversitenin yapacağı şey var, şehrin katacağı çok şey var ama en önemli nokta da bence yine öğrencilerde bitiyor. Ya öğrenci eğer kendisini bu var olanların yanında kendisini geliştirme imkanı bulabilirse, işte yabancı dildir vesairedir, bu ortamlar da var. Neticede hem üniversitede var hem ilde var. Hangi programdan mezun olursa olsun bence çok fazla sıkıntı çekmez, kolaylıkla arzuladığı hedeflere ulaşır.
Evet, peki efendim konaklama, ulaşım konusunda var mı söylemek istedikleriniz?
Konaklama ile ilgili sorumuz yok. Oraya geçmeden şöyle bir müsaade ederseniz programlarla ilgili bir atıfta daha bulunayım.
Tabii. Hı hı.
Bingöl'de Zazaca programı var.
Lisans, yüksek lisans ve doktora. Bölgede siz de biliyorsunuz Zazaca konuşulan bir dil ve UNESCO'nun da artık tehlikeli diller arasına aldığı ve yok olacak diller arasına koyduğu bir dil. Biz bu noktada da meraklı olanları bekliyoruz. Özellikle ikinci fakülte okumak isteyenler var, her yerde var. İkinci fakültelerini biz Zazaca'dan yana kullanmalarını da arzu ediyoruz. Bunu burada bu vesileyle hatırlatmak isterim. Konaklamaya gelince 5 tane KYK yurdu var Bingöl'de. Bunların 3 tanesi üniversitenin yanında. Yürüme mesafesiyle 3-5 dakikalık alanlar. 2 tanesi hemen üniversite bitişik. Bir tanesi de bizim üniversite lojmanlarının bitişik. Yani hepsi 2-3 dakikalık yol. İki tane yurdumuz da biraz daha şehrin içinde. Onlar da ulaşım açısından hiçbir sorun yok. Gelen öğrencilerimiz konaklama sorunu yaşamayacaklar. En azından bugüne kadar yaşamadıklarını gördük. KYK yurtları yeterli, epey kapasitesi var. Bunların yanında tabii ki STK yurtları da var. Dileyen öğrencilerimiz STK'ların yurtlarından da istifade edebiliyorlar. Gelen öğrenci bu noktada müsterih olsun, herhangi bir sorunla karşılaşmayacak. En azından bugüne kadar karşılaşmadıklarını gördük. Bu açıdan güzel bir ortam. Hem yurtlar üniversitenin yanında hem üniversite şehrin içerisinde. Hemen üniversitenin nizamiyesinden çıktığınız gibi kendinizi şehrin içinde buluyorsunuz. Öğrencilerin bence özellikle de gürültüden ve kalabalık yerlerden uzak durma arzuları var ise Bingöl gibi şeyini, altyapısını tamamlamış üniversiteleri tercih etmeleri kendilerinin lehinedir.
Evet, tabii ulaşımdan ve yakın şehirlere yakınlığından da bahsettiniz, komşu şehirlere. Havaalanı gibi ulaşım yolları da var değil mi Bingöl'e?
Tabii Bingöl'de havaalanı var. Havaalanı büyük bir avantaj. Hatta ben bazen söylüyorum, Pakistan'da bir kongrede bana sormuşlardı, İstanbul Bingöl arası ne kadar diye. Ben 1,5 saat demiştim. Hakikaten de 1,5 saat. Şimdi İç Anadolu'da bulunan, kendisinde havaalanı bulunmayan bazı illeri göz önünde bulundurduğunda mesela İstanbul'dan 5 saate bir bazı illere gidiyorsunuz. Uçak yok çünkü. Ama İstanbul'dan Bingöl'e 1,5 saate gidebiliyorsunuz ve her gün uçak var. Dolayısıyla havaalanı ciddi bir avantaj. Ankara'dan hakeza uçuşlar var. Komşu illerden çok yakın neticede Elazığ 1 saat, işte Muş 50 dakika veya Erzurum Diyarbakır 1,5 saat. Komşu illerden de ulaşım çok rahat. O açıdan gelen öğrenci mesela İstanbul'da 1,5 saat otobüste geçirecek üniversitesine gitmek için. Belki gelmek için de o kadar zaman verecek. Ama Bingöl gibi bir yere 1,5 saatte İstanbul'dan kampüsün içerisinde olabiliyor. Tabii ki öğrenci sürekli uçakla seyahat yapmayacak, gelip gitmeyecek ama en azından arzuladığı zaman çok kolaylıkla başka yerlere ulaşım imkanı var Bingöl'de. Üniversite içerisinde veya şehir içerisinde de üniversite ulaşma açısından da çok ciddi zaman avantajı var. Onun için biz diyoruz ki büyük şehirlerde Öğrencilerimizin yola verdiği zamanı küçük şehirlerde, Bingöl gibi üniversitelerde derse vermeleri yetiyor. Yani günlük 3 saat yola gideceğine günlük 3 saat ders çalışsa, yabancı dil öğrense, kendi geliştirmeye yönelik bir takım faaliyetler içerisinde bulunsa, mezun olduğunda bunların kazanımlarını çok daha iyi görecektir diyoruz.
Evet. Peki sosyal tesis ve sosyal etkinlikler anlamında söyleyecekleriniz var mı?
Sosyal etkinlikler üniversitemizde fazlasıyla var. Yani bazen öğrencilerin ufak da olsa sistemlerini duyuyorum. Ben üniversite kampüsünün içerisinde sürekli bulunuyorum. Öğrencilerimizi bulduğumuz yerde de sohbet ediyoruz. Tabii kültürel faaliyetlerde daha ziyade biz konferans, panel gibi şeylere ağırlık veriyoruz. Belki bundan sonraki süreçte diğer alanlara da kaymak lazım. Yapıyoruz. Mesela kısa film festivalleri var. Zakum grubu geldi, Selçuk Balcı geldi veya başka sanatçılar geliyor. İşte Mustafa Demirci gibi, Fatih Koca gibi sanatçılarımız da geliyor. Tiyatro hem öğrencilerimiz yapıyor, tiyatro kulübümüz var, hem de dışarıdan gelenler var. Belki bunların sayılarını artırmak lazım. 40 civarında bizim kulübümüz var. Öğrenci kulübü. Öğrenci kulüplerimiz de her türlü faaliyet yapıyorlar ve biz de desteklemeye çalışıyoruz. O açıdan çok güzel, canlı bir ortam var aslında üniversitede. Bunu biz mümkün olduğu kadar desteklemeye devam edeceğiz. Yeter ki öğrencilerimizin talebi olsun, yeter ki öğrencilerimiz işin içinde yer alsın. Bu anlamda bir sıkıntı yok Bingöl'de kültürel faaliyetler arasında. Ayrıca güzel bir yer. Yani bizim üniversitenin termal uygulama otelleri var, termal suyu var. Öğrencilerimizin uygulama alanları orada da var. Mesela fizyoterapi alanlarıyla ilgili, aşçılık programlarıyla ilgili bir takım çalışmalar var orada. Yine veteriner fakültemizi tercih edenler için bölgeye belki hitap edecek 6.000 metrekarelik bir hayvan hastanemiz var. Bu hayvan hastanemizde her türlü işte cerrahi müdahaleler dahil olmak üzere her türlü uygulama var. Dolayısıyla öğrencilerimiz geldikleri zaman sadece teorik bilgi değil, aynı zamanda pratik ortam bulacaklar. Laboratuvarlarımız çok güçlü. Hem merkezi laboratuvarımız var hem de bu bölgesel kalkınma bağlamında arı ürünlerle ilgili kurduğumuz laboratuvarlarımız var. Öğrencilerimiz dilerlerse buralardan da istifade edebiliyorlar. Çok güzel bir kütüphanemiz var. Aynı anda 1200 kişi oturup çalışabiliyor. Bu kütüphanemizde bireysel çalışma odaları var. Öğrenci isterse grup halinde çalışabilir. Onların ortamı var. İsterse tek başına çalışır bir ortamı var. Kütüphanenin içerisinde küçük bir cep sineması var. Dilerlerse programlar bu kulüpler bağlamında yapıp burada film izleyebilirler. Dilerlerse kitap okumaları, kitap tartışmaları yapabilirler. O açıdan da çok güzel bir ortam. Aslında son derece güzel ortam, güzel bir üniversite ama tabii bu güzel ortamı ve güzel üniversiteyi işler hale getirebilmek biraz öğrencilerimizin talepleri, biraz bizlerin de daha fazla özverili destekleri olabilecek bir şey. Şu ana kadar güzel çalışmalar yaptık. Bundan sonraki süreçte de inşallah devam ettireceğiz. Yılın ortasına gelmiş olmamıza rağmen işte yazdayız. İşte Mayıs sonuna kadar bizim 150 tane etkinliğimiz vardı bir dönem arasında. Yani bundan sonraki dönemde göz önünde bulundurursak yıllık 300 civarında etkinlik var demektir. Bunu bazen üniversite olarak, rektörlük olarak üstleniyoruz. Fakültelerimiz, meslek yüksek okullarımız, kulüplerimiz ayrı ayrı bir takım etkinlikler yapıyorlar. Yeter ki öğrenci arzu etsin. Bunların daha güzeli de gerçekleşir.
Evet efendim, anlattıklarınızdan yola çıkarak anlıyoruz ki Bingöl Üniversitesi'nde yok yok ve <laughs> öğrenciler dolu dolu zaman geçirebiliyorlar. Hem bilim hem kültür sanat adına. Tabii termal turizm de son yıllarda öne çıkan turizm branşlarından bir tanesi. Bingöl bu konuda çok başarılı. Bu tesisleri dışarıdan insanlar kullanabiliyor elbette, değil mi?
Tabii ki dışarıdan gelen misafirlerimizi de ağırlıyoruz. Şehirden olanlar da var. Bu fizik tedavi fakültesinden hemen programın başında bahsetmiştim. Biraz amacı işin doğrusu bu fakülteyi hastaneyle, termalle bütünleştirip hem şehre hem bölgeye hem de belki ülkeye açmak, belki komşu ülkelerden gelenlere davet etmek veya bir şekilde tanıtımı sağlamak.
Evet.
Çünkü termal su hakikaten çok şifalı bir su. Vücut sıcaklığında ne ısıtıyorsunuz ne soğutuyorsunuz. Doğal hali var ve gerçekten de yaptığımız analizlere göre de çok daha faydalı. Biz bu termal sudan fizik tedavi alanında istifade etmek istiyoruz. Onun için hastane üzerinde duruyoruz. Sadece termalden değil, belki bu modern tedavi metotlarının yanında hem termal sudan istifade edeceğiz, hem işte hacamat tarzı ve sülük vesaire gibi alanlardan da istifade edeceğiz. Bu fizik tedavi hastanemizde sadece fizik tedavi programlarından yetişen akademisyenler değil, aynı zamanda tıp fakültesi kaynaklı oralardan yetişen fizik tedavi doktorlarımızın da yer almalarını arzuluyoruz. Ona doğru da inşallah adım adım yürüyeceğiz. Emin adımlarla yürümüş olacağız.
Evet Sayın Rektörüm, üniversite tercih döneminde şu an bizleri dinleyen öğrenciler ve velileri var muhakkak. Onlara bir davette bulunmak ister misiniz söyleşimizin sonunda?
Tabii biz bir defa Bingöl'e yakın olan, Bingöl'de olanları üniversiteyi görmeye davet ediyoruz. Velileriyle birlikte gezmeye davet ediyoruz. Herhangi bir sorunları, talepleri varsa yüzle konuşmaya davet ediyoruz. Dışarıdan olanları da bir şey fiziki olarak Bingöl'e ulaşamayanları da web sayfaları üzerinden, tanıtım videolarımız üzerinden üniversiteyi tanımalarına dair çağrıda bulunmak istiyoruz. Üniversitemizi tanısınlar. Tabii ki demin de ifade etmiştim. Asıl olan öğrencilerimizin kendi gönüllerine göre mutlu olabilecekleri programlara yönelmeleri ve onları tercih etmeleri. Biz de onu arzu ediyoruz. Çünkü gençlerimiz hakikaten bizim geleceğimizdir. Bazen görüyoruz memnun olmadıkları fakültelere veya bölümlere gidiyorlar. Bir iki yıl sonra yarıda bırakıyorlar. Bu bir zaman kaybıdır. Bu aynı zamanda ömürden giden bir zamandır. Böyle olmasın. Gönüllerince tercihlerinde bulunsunlar ama bu tercihlerde bulunurken de Bizim üniversiteyi de tanısınlar, görsünler istiyoruz. Belki de hedeflediklerini bizim üniversitede bulurlar diye düşünüyoruz.
Evet efendim, biz de bu temennilerinize ortak oluyoruz, davetinize de ortak oluyoruz. Çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Kolaylıklar diliyoruz.
Ben sizlere çok teşekkür ediyorum Ömer Bey. Kanal yetkililerine, herkese çok teşekkür ediyorum. Üniversitemizi tanıtma tercih döneminde bunları dile getirme fırsatı verdiniz. Teşekkürler.
Görevimiz efendim, hoşça kalın.
Eyvallah, sağ olun.
Sevgili dinleyenler, Bingöl Üniversitesi Rektörü Sayın İbrahim Çapak telefon hattımızdaydı. Üniversite tercih süreci hakkında konuştuk. Bingöl Üniversitesi'ni dinledik. Coğrafyası, yeşili, iklimiyle Bingöl ilimizi konuştuk. Birlikteliğimiz Veli Bektaş'ın sesiyle devam ediyor. Bingöl dört dağ içinde.